TURKCELL'de salla kazan nasıl yapılır? TurkCell'in uygulamasına giriyoruz arkadaşlar. Dijital operatör. Burada salla kazan yazıyor. Tıklıyoruz. Şimdi kazan diyoruz. Şimdi salla. Bakalım ne çıkacak. üç ay boyunca LifeBox'ta geçerli elli gigabayt. Bip günlük her yöne bin dakika. Bunları seçmiyorum arkadaşlar ben. Bir işime yaramadığı için seçmiyorum. Salla kazanı böyle yapıyoruz. Şurada hediye kutusu var. Orada neler var bakabiliyoruz. Günlük beş gigabayt. Otomatik ödeme talimatı verin. İstediğiniz zaman aktifleyebileceğiniz hediye internet kazanın. Haftalık sürpriz hediyeniz. Bu hafta henüz sallamadığınız sürpriz hediyeler salla kazanda sizi bekliyor diyor. Seçmediğim için salla kazan gözükmüyor. G N C çatlat hediyesi. Haftada iki kez G N C'de yumurtayı çatlatın, anında gigabaytları kapın. G N C uygulamasını yüklüyoruz. Haftada iki defa çatlatıyormuşuz arkadaşlar. İnternet veriyor galiba. Her ay günlük bir gigabayt. Dijital güvenlik servisi ile hem internette güvenle dolaşın hem de her ay hediye internet kazanın. on gigabayta kadar internet. Tribün cepte ile arayanlara takımınızın tonunu dinletin ve takımınızın her galibiyetinde gigabayt kazanın. Günlük beş yüz megabayt. Upcell statüsüne servisine abone olun. İlk altı hafta boyunca her hafta beş yüz megabayt kazanın. Gigabaytlar çok daha fazlası. Sürpriz noktadan sürpriz hediyeler. Sürpriz noktalara gidenler kazanıyor. beş gigabayt kadar internet. Bip hediye yarışı ile her hafta Bip'ten en çok mesaj atan kişilerden biri olun. İnternet kazanın. Siz de Paycelli olun. Puan toplayıp internet paketleri veya hediye çekleri kazanmaya başlayın.
Yani de geçerli aylık bir gigabayt. Yani uygulamasını in-, indirin ve ilk kullanımınızla birlikte yani içerisinde geçerli internet kazanın. Her gol yüz megabayt. Goller cepte indirin, seçtiğiniz maçlarda atılan gol sayısı kadar haftalık yüz megabayt kazanın. Evet arkadaşlar, hediye havuzundan çıkalım. Burada nasıl internet yapacağımızı görebiliriz. Aylık otuz gigabayt falan kazanabilirsiniz. Hepsini yaptıktan sonra arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.